Merhaba arkadaşlar. Şimdi Akaso V elli X bir aksiyon kamerası aldım. Bunun Türkiye'de inceleme videosu hiç yoktu. Ben çok araştırdım. Şimdi ben bunu kutudan açtım. Ama size de göstermek istiyorum. Çıkan parçaları, kamerayı, görüntü kaydını vesaire hepsini burada size göstereceğim. Şimdi kutudan çıkan parçalar şöyle. Bir tane kullanma kılavuzu. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Cep kelepçe var. İşte kameranın dışına takmak için bir çerçeve var. Ee, yedek kapak. Su geçirmez kapak. Ee, bir tane bisiklete bağlamak için bir aparat. Şöyle bir aparat yine var. Böyle bir sürü aparatlar var. Şöyle göstereyim hepsini tek tek. Şöyle sıkmalı, dönmeli. Ondan sonra bir tane bezi çıkıyor içinden. Şöyle cırt şeyler var. Yine böyle bir aparat var. Bu da şunları sıkmaya yarayan bir anahtar. Şöyle. Yine şu var. Bu var. Böyle yapışkanları var. Şimdi ben şey yaptım. Bunu kaskıma böyle bu şekilde bağladım. Şöyle bir aparat çıktı içinden. Göstereyim. Böyle burası böyle sıkmalı. Buradan taktım. Gayet de sağ, sağlam yani. Şu kamerayı da şöyle dikey olarak kullanacağım ben. Ee, bu şekilde yaptım. Şimdi kamera böyle bir çıkarayım. Kutusunda bu şekilde geliyor. Şunu şöyle çıkarttığımız zaman kaskı buradan kaldırayım. Kaskın da burası böyle bayağı sağlam tutuyor yani. Şimdi cihaz bu.
Ben bir gün kullandım bunu. O yüzden az çok öğrendim. Şimdi şuradaki tuştan açma kapama, basılı tuttuğum zaman hemen açılıyor zaten. Çok hızlı bir şekilde. Ee, daha sonra burada ayarlar kısmı. Türkçe menü geliyor zaten cihaz. Çözünürlüklerde dört K otuz F P S. Ben iki nokta yedi altmış F P S'te kullanıyorum. Ee, bin seksende altmış F P S, bin seksende otuz F P S ve yedi yüz yirmide yüz yirmi F P S diyor ama bunda çok görüntü hoşuma gitmedi benim. O yüzden iki nokta yedi altmış F P S'te kullanıyorum. Yani cihaza baktığımız zaman başka ayarlar kısmında bu şekilde keskinlik, beyaz renk, bunlarla çok fazla ilgilenmiyorum. Yine şu öndeki tuşa bastığımız zaman, şuna bir defa bastığımız zaman şöyle bir ekran geliyor. Normal kayıt, döngü kayıt. Yani bunda işte kesik kesik kaydediyor. Döngü kayıtta hafıza dolana kadar kaydediyor. Dolduktan sonra tekrar baştan kaydediyor gibi. Yine fotoğraf ayarları, video ayarları burada var. Bu şekilde. Cihaz böyle geliyor. Şu an içinde yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza kartı var. altı saat elli dakikalık bir çekim yapabilir diyor. Üste gösteriyor. Yine çektik, çektiğimiz şeyleri buradan izleyebiliyoruz. Yani görüntü kalitesi şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Aynı zamanda şu üstteki tuşa bastığımız zaman, şuna bastığımız zaman Wi-Fi açılıyor. Akaso'nun uygulaması var. Oradan uygulamayı indirip direkt bağlanabiliyorsunuz. Yalnız uygulama Türkçe değil. Ama yine de bunun içindeki videoları oradan seyredebiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Bu şekilde ben ekstra bir de e, ekstra batarya aldım. Onu da göstereyim size. Şimdi şu kendi kutudan çıkan şarj aleti ve iki tane bataryası böyle. Ben ekstra iki tane daha yedek batarya aldım. Bir tanesi burada, bir tanesi de cihazın içinde. Toplamında dört tane.
Görüntü kalitesi şu an böyle, akşam saati. Ortam fazla aydınlık değil. Karanlık. Şu an elimde tutuyorum cihazı. Şu an iki nokta yedi K altmış F P S. Görüntü kalitesi bu şekilde.